Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kova burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Kova ise bu video sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorum aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, bakalım önümüzdeki süreçte sizleri neler bekliyor olacak Kova burçları. Şöyle açalım. Evet, önümüzdeki süreçte verdiğiniz kararların doğruluğu konusunda e, düşünceli olacağınızı görüyorum. Yani doğru kararlar almak isteyeceksiniz ve buna emin olmak isteyeceksiniz. Doğru kararı verdiğinizde emin olup emin adımlarla ilerlemek isteyeceğinizi görmekteyim. Evet, kalbinizi bir süredir kapatmış olabilirsiniz. Duygularınızı kendi içinizde tutmak, gizliden yaşamak gibi durumlar söz konusu. Ee, evet, içinizden geçen duygularınızı, hislerinizi saklıyor, kontrol altında tutmaya çalışıyor olabilirsiniz ve böylesinin daha doğru olduğuna karar vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Doğru karar dedi. Bakınız yanında da bunu verdi. Böyle bir durum söz konusu. Önümüzdeki süreçte size yapılmış olan haksızlık durumlarıyla alakalı uğradığınız bir mağduriyet, bir haksızlık varsa ilahi adaletin e, tecelli edeceğini görmekteyim. İlahi adalet tecelli edecek ve sizin yüzünüzü güldürecek gelişmeler olacak. E, sizi geride tutan, e, yapacağınız işlerden, ilerlemenizden alıkoyan meseleler, konular veya bazı kişiler varsa artık bunlara müsaade etmeyeceğinizi, bu durumlardan, koşullardan veya kişilerden kurtulacağınızı, koşulların değişmesini beklemeyi bırakıp artık bir şeyler yaparak ilerlemeye doğru gideceğiniz gözükmekte arkadaşlar. Ee, yine kararlar meselesiyle ilgili bir konu gelmiş. Evet, acele kararlar vermemeniz konusunda kartımız uyarıyor. Ee, evet, verdiğiniz kararın doğru karar olduğundan emin olmalı ve eğer ki e, size doğru gelmiyorsa e, acele de etmemeniz gerekmekte. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirmeniz bu noktada sizler için faydalı olacakmış.
Mantığınızın sesinizi, sesini dinlemek sizi doğru yöne doğru yönlendirecek arkadaşlar. Mantığınızın sesini dinlemek faydalı olacak. Çözemediğiniz, arafta kalmış, karanlıkta kalmış bir meseleniz varsa bu konuyu çözmekte kararlı olduğunuz ve peşini bırakmadığınız takdirde çözebileceksiniz. Evrenden bir işaret bekliyorsanız ya da hayatınızda farklı bir yöne, farklı bir yola gidebilmek için bir adım bekliyorsanız, bir yerlerden bir mesaj, bir haber bekliyorsanız, evet, bu tarz gelişmelerin olacağı gözükmekte. Yani beklediğiniz işaret ne ise sizin için o işareti çok yakın bir zamanda alacaksınız. Devam edelim bakalım kartları açmaya. İş ve kariyer hayatınızda evet bazı sorunlarınızın olduğunu fakat bu sorunlardan artık kurtulacağınız gözükmekte. Sorun olarak gördüğünüz ne varsa bunları yapıcı bir şekilde değiştireceksiniz ve kendi lehinize olacak şekilde dönüştüreceğiniz gözükmekte. Daha yüksek hedefler ve standartlar belirleyip başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Hayatınızdaki olaylar, durumlar ve süreçler bir hız kazanıyor. Gecikmeli durumlarınız varsa artık bu konularla ilgili sona gelmiş olduğunuz gözükmekte. Daha hızlı bir sürece gireceksiniz ve her, her şey de böyle bir anda oluverecek. Yani tıkalı bir durum varsa, uzun zamandır bekliyorsanız mesela bir engel, bir problem, prosedür varsa oldu mu birden olacak her şey. Öyle bir durum var yani. Evet, hayatınıza bir renk, bir hareketlilik gelmekte. Çok çalışmanızın ödüllerini de yine çok yakın bir zamanda alabilirsiniz. Pek çok e, önceliğinizi de tekrardan düşünmek isteyebilirsiniz. Daha önce sizin için öncelik olan bir kişi veya bir durum artık önceliğiniz olmayabilir. Önceliği kendinize veya başka kişilere veya başka şeylere verebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Hayatınızdaki öncelik sıralamasını sanki bir değiştireceğiniz görünüyor. E, güçlü ve azimli olacağınız görünmekte. Ve birçoğunuz için de toplum tarafından da tanınacak önemli işler başaracak olabilirsiniz. Devam edelim bakalım. Evet, şu an hangi kaynaklara sahipseniz, özellikle de finansal kaynaklar açısından kaynaklarınızı akıllıca yönetmeniz sizin için faydalı olacaktır. Para harcama ve biriktirme konusunda bir denge kurmanız öneriliyor, tavsiye ediyor. Daha az talihli insanlara da belki yine bu dönemde yardımcı da olabilirsiniz. Mesela çevrenizden çok yakın olan birisi size, sevdiğiniz birinin de böyle desteğe ihtiyacı varsa maddi anlamda özellikle de e, bu konuda da bir yardımınızın dokunabileceğini kartlarımız söylemiş. Ama para harcama ve biriktirme konusunda sanki daha dikkatli davranmaya başlayacağınız gözükmekte. Şimdi klasik tarotları açalım. Uzun zamandır bir konu hakkında bekletilmiş olabilirsiniz. Özellikle bu sizin duygusal hayatınızla ilgili, ikili ilişkilerinizle alakalı bir mesele olabilir arkadaşlar. Birileri size bir vaatte bulunmuştur, bunu yapmamıştır. Somut bir beklentiniz vardır bu kişiden ama bir türlü istediğiniz o sonucu, o neticeyi alamamışsınızdır. Durum her neyse bir süredir sabır göster gösterdiğiniz, bekledi bekletildiğiniz durumla ilgili sizi mutlu edecek güzel bir gelişmenin çok yakında gelmekte olduğu görülmekte. Özellikle de bu anlamda dörtlü vadeler önem taşıyor. E, mutlu olabileceğiniz, ilişkilerinizde ilerlemenin olacağı, rahatın, uyumun, konforun yaşanabileceği güzel bir sürece geçiş yapacağınız gözükmekte. Yani sabır gösterdiğiniz konuyla ilgili bir mükafatlandırılacaksınız arkadaşlar. Özellikle de ikili ilişkilerde gerek iş ortağınız olsun, gerek aile üyesi olsun, gerek partneriniz olsun bir barışa gidileceği, birlikte tekrardan bir şeylerin değerlendirileceği ve iş, ilişkinin durumu her ne olursa olsun ilişkide gelişmelerin ve ilerlemelerin olacağı, kutlamaların yapılacağı bir durum. Yani size verilen vaatler özetle yerine getirilebilir. Bir yerlerden de hızlıca bir kaçış gidiş durumu söz konusu. Kimileriniz bir taşınma, bir göç etmek isteyebilirsiniz. Var olan durum, konumuzdan, durumunuzdan sıkılıp başka bir yere doğru ilerlemek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, heyecan duyduğunuz bir konuyla da alakalı sanki biraz e, sessiz kalacağınız gözükmekte. İçten işe içe hayal kurduğunuz, düşündüğünüz, planladığınız bir meselenizin olduğu gözüküyor. Ama bu durumun sanki gizli ve saklı kalmasını isteyeceksiniz. Çevrenizde pek paylaşmayacağınız gözükmekte. Evet, e, bu durum, bu konu neyse sizin için çok özel olduğu gözükmekte. E, fakat sonrasında yine bu çevrenizden de gizleyeceğiniz, saklayacağınız bu konuyla alakalı güzel bir başarı sizleri bekliyor arkadaşlar. Ailecek yine maddi ve manevi olarak tamamlanabileceğiniz, bolluk bereket enerjisine geçeceğiniz, rahatsızlık, sağlık sorunu gibi durumlar varsa ailede bu gibi durumların yine çözüme kavuşacağı gözükmekte. gözükmekte. Yani rahat bir e, sürece geçeceksiniz. E, evet, böyle bir e, durum söz konusu.
Yine adalet ikinci kez çıktı Kova burçları. Sizin için bu açılımda adalet meselesi yoğun bir biçimde verilmiş. Size haksızlık edilmiş bir konuyla alakalı ilahi adaletin çok yakında işlemesi söz konusu. Gerçek bir mahkemeniz varsa da bu mahkemeden de yine sizin lehinize, sizi sevindirici güzel bir haber, bir sonuç alabilirsiniz. Yarı yolda bırakıldığınız, ihanete uğradığınız ya da diyelim ki maddi manevi zarar gördüğünüz, diyelim ki bir haksızlığını, haksızlığa uğradığınız, maddi manevi bir haksızlık olabilir bu. Bayağı kendinizi berbat hani hissettiğiniz o konuyla ilgili gerçekten ilahi adalet tecelli edecek ve birden her şey sizin lehinize döneceği gözükmekte. Evet, siz e, ilahi adaletin tecelli etmesiyle birlikte dileklerinize, arzularınıza, hedeflerinize doğru hızlıca yol alıp bir şeyleri gerçekleştirebilmek için güzel fırsatlar elde edeceksiniz. İşlerinizin yolundaki engeller, pürüzler kalkacak arkadaşlar. Ee, böyle bir durum söz konusu. Şimdi melek destemizden bir mesaj alalım. Bakalım meleklerimiz sizin için ne söyleyecek? Kova burcu. Athena geldi. Güçlü olmak senin için güvenli. Hem sana hem de başkalarına faydalı, sevgi dolu bir yoldan nasıl güçlü olacağını biliyorsun. Evet, böyle güzel bir mesaj aldınız. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.